İbrahim Bey, Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı bugün kapılarını açtı. Siz de Capılon firmanızla fuara katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızı alabilir miyiz?
Evet, öncelikle standımıza hoş geldiniz sizler de. Biz firma olarak Ankara firmasıyız. Üretimimizi Ankara'da yaklaşık on beş bin metrekare kapalı alanda ev mobilyası olarak üretimlere başladık. Fuar tecrübemiz var. Yaklaşık onuncu on ikinci senemiz fuarla alakalı. Yani firmasal bazda da baktığımız zaman son endüstriyelde üretim yapıyoruz. Memnuniyete çok hassasiyet gösteriyoruz. Bizim için fuarlar her zaman yeni bir açılım, bir yenilik, bir heyecan olarak görüyoruz. Onun için tekrar bu sene de buradayız.
Bu yılki fuar sizin için nasıl geçiyor? Daha bugün kapılarını açtı. Şu ana kadar nasıl ilerliyor peki?
Baktığımız zaman hemen hemen birinci günü tamamlıyoruz. Birinci güne bakaraktan bence geçen seneye göre kıyasla sanki bugün biraz hareketli başladık gibi geldi. Zaten gelirken de o heyecanla geldik. İnşallah dedik bu sene daha iyi olacağız. Biz de bir de o motivasyonla gelince şu an için iyiyiz. İnşallah böyle giderse de memnun kalacağımızı düşünüyorum.